Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Antalya'dan seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Hanımlar ekran başına diyoruz çünkü şu anda bilgileri güzellik sektöründen alacağız. Bunun için de yanımızda bölgede başarılı bir hanımefendi var. Tuğba Hanım'la birlikteyiz. Kendilerini bu bölgede ziyaret ettik. Yapmış oldukları hizmetleri, faaliyetleri kendilerinden hep birlikte dinleyelim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Eda Hanım, siz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde biraz sizleri ve firmayı tanımakla başlamak istiyorum. Şimdi ne kadar zamandır güzellik sektöründeyiz. Bu serüven nasıl başladı?
Bu serüven çocuk yaşta başladı. İçim yani heves olarak. Ama daha sonrasında on beş yaşımdan sonra yani okulu bırakıp direkt bu mesleğe girdim. Direkt okuluna.
Evet.
O zamandan beri de devam ediyor. on beş yaşından bu yüzden.
Aslında baktığınızda alaylı kalaylı olan muhabbet <laughs> biliyorsunuz ki sizler de on beş yaşından beri sektörün içindesiniz.
Gibi gibi galiba. Evet, on beş yaşından bu zamana hep hevesim vardı zaten. Ee, yani yüksek yüksek okullara veya üniversitelere, eğitime çok yönelme taraftarı olmadım. Direkt bu içimde olan hevesi, yani iş odaklı yönelmek istedim. Direkt bunun üzerine okula gittim.
Sevdiğiniz meslekte sevdiğiniz işi yapıyorsunuz, şanslısınız.
Kesinlikle. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben de o şekilde düşündüm.
Şimdi Şimdi baktığınızda sektörümüz güzellik, e, baktığınızda sizlerden de zaten belli oluyor ama e, dinlemek istiyoruz. İşletmemizde yapılan hizmetler, faaliyetler, güzellik alanında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Baktığınızda yelpaze oldukça geniş, sizlerden de duyalım.
Geniş. Evet, şu anda ben daha çok saç tasarım üzerine ağırlık verdim. Tırnak, e, yaklaşık bir beş altı aya kadar da e, lazer, cilt bakımı üzerine giriş yapmak istiyorum. Çünkü daha burası çok yeni.
Evet.
E, bir potansiyeline yavaş yavaş bakmak istiyorum. Çok hızlı koşmak istemiyorum. Yavaş yavaş sindire sindire gitmek istiyorum. Şu an saç tasarım üzerinde. E, işte bu şekilde.
Evet, şimdi aslında saç tasarım üzerine yoğunlaştınız ama son dönemlerde özellikle popüler olan işlemlerden biri protez tırnaklar baktığınızda ipek kirpikler olsun.
<laughs> Aynen. Evet, evet. Aynen.
Ee, aslında ileriye yönelik hedeflerimiz şu diyebilir miyiz? Sadece bir kuaför değil, güzellik merkezi, yani hem kuaför hem güzellik merkezi bir çatı altında.
Aynen o şekilde düşünüyorum. Yani ona göre çalışan arkadaşlarımla çalışıp tüm dallarda biraz biraz hepsini de yapmak istiyorum yani. Ama şu anda bunun bir tık erken olduğunu düşünüyorum. Yeni açtığım için.
Aslında baktığınızda biraz daha ilerleyen e, alanlarda, dönemlerde göreceğiz sizlerin hizmetlerini.
Ya şu an evet, potansiyel çok yüksek. Şu an e, saç tasarım üzerine daha çok ağırlık veriyorum. Yani orada daha çok ağır gidiyor. E, bunun yanında e, ilaveten gelen arkadaşlarımız, çalışanlarımız da oluyor. Randevu üzerine atıyorum cilt bakımı, ipek kirpik vesaire bunları da yapıyoruz.
Hı hı.
Randevu çalışıyorum daha çok.
Evet.
Aynen.
Yani şunu söyleyebiliriz ki e, baktığınızda tırnak için, saç için, lazer epilasyon için farklı farklı işletmelerde dolaşmaya gerek kalmayacak ki bizler kuaföre geldiğimizde biz kadınlar bir günü zaten kuaförde geçiriyoruz.
Evet. Evet. Tabii ki. Bunun için sadece birazcık zamana böldüm. Ee, ileriki zamanlarda hepsi birlikte olacak.
Takipte kalsınlar.
Hepsi birlikte. Yani girdiği zaman baştan aşağı bütün işlemlerini yaptırıp e, çıkabilecek hale gelecek inşallah.
Evet. O zaman bunun için sizin yapmış olduğu çalışmaları da izleyenlerimiz de sizleri görenler de yakından takip etsinler. Lütfen sosyal medya hesaplarımızın adını söyleyelim, incelesinler, baksınlar.
Tabii Elena Beauty e, Salon e, Instagram sayfam bu şekilde.
Buradan inceleyebilirler diyorsun.
İnceleyebilirler kesinlikle.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz kıymetli ve bir o kadar da değerli bilgiler için sizlere teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de burada yapılan çalışmalara yakından hakim olmak isterseniz, yakından takip etmek isterseniz sosyal medya hesaplarına göz atabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Antalya'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.